Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte böyle bir şey aldım kırtasiyeden. Ne olduğunu ilk başta ben de bilmiyordum ama öğrendim. Arkadaşlar öncelikle yumurtamı size tanıtacağım. Arkadaşlar bunu suya koyuyormuşuz. Bir saniye, suya. Bir bardak su ya da kavanoz, işte bir suya koyun. Büyük böyle bardak gibi. Biz kavanoz tercih ettik. Bunu kavanozun içine atacağız ve e, belki günler sürecek, belki saatler, belki koyduğumuz gibi böyle bir iki dakika bekleyeceğiz olacak. Bilmiyorum. Ama şimdi ben bunu atacağım. İçinden dinozor çıkacak. Sallanınca size belki ses gitmiyordur ama bana geliyor. Size belki gitmiştir şurada. Gitmediyse de biraz sallanıyor. Şimdi atıyorum. Attım arkadaşlar. Batmıyor. Biraz geçsin bakalım. Biraz bekleyelim. Ben videoyu durdurayım arkadaşlar. Şey e, çıkarsa e, o videoyu başlatırım. Çıkmazsa da e, size haber verir, kapatırım. Arkadaşlar yumurtayı biraz bekledik. Arkadaşlar bir şey oldu. Şu biraz yani on on beş dakika bekledim arkadaşlar. Hiçbir etki görünmedi arkadaşlar. Bir saniye geliyorum. Tamam. Evet, arkadaşlar hiçbir etki görünmedi. Nedense yani hala aynı şekilde. Neyse arkadaşlar bugün bu kadardı. Eğer bir etki olur yani çatlar, e, yum şey çıkar filan, hemen video çekeceğim arkadaşlar. Görüşmek üzere ve bye bye. Kanalıma abone olun ve like atın. Sakın bunu atmayın. Bu. Bu değil. Bak bu değil, bu. Hadi arkadaşlar görüşmek üzere ve bye.